Senden sonra hiçbir şey eskisi gibi olamadı. Durmadan yeniliyor aklım bedenimi uyuşturan ellerine. Sokaksız şehirlere emanet ediyorum anılarımızı. Yeryüzüne iniyor yüzün bir bulutun üzerinden. Bisiklete biniyor çıplak ayaklarla geçmişimiz. Sapsarı saçların gönüllü geziniyor avuçlarımın yataklarında. Kokun yatıyor yeşile uzanır gibi orada. Evrensel bir özleme dönüşüyor dünya, adın kadehimde iz bırakırken. Tuza değiyor açık yaralarım. Bir tutam kelime atıyorum çantama. Yağmurda ıslanıyor yüzümün solgun haritası. Kelimelerim dengesini kaybedip toprağa düşüyor. Her satırım sana ibadet ediyor sanki. İmla kuralları yazılıyor sıralara. Teneffüs saatlerinden ağlamaklı. Bekliyorum bir kantinin kuyruğunda seni. Zil çalınca beraber sınıfa yürürüz. Anılarımızı yeryüzüne indiririz. Bulutların üzerine çıkarak.